Anne. Hı.
Seni dinliyorum. Zaten sabahtan beri ateş altındayım. Hadi. Sen de dök içini, rahatla.
Seni çok seviyorum.
Ama
Buna daha fazla katlanamam. 6 ay sonra kısmetse bebeğimiz dünyaya gelecek. Ama bizim evliliğimiz burada geçerli değil. Sen hala Leyla ile evlisin.
Firuze, bak senin yanındayım. Benim evim burası. Seninle uyuyorum, seninle uyanıyorum. Burada yemek yiyorum. Burada yaşıyorum.
Bununla yetinmemi mi istiyorsun? Asla. Yetinmeyeceğim.
Yetinmeni istemiyorum. Asla yetinmeni de istemeyeceğim.
O zaman üzerine düşeni yap. Leyla'dan boşan. Bir şey demeyecek misin? Susacak mısın? Bebeğimizin evlilik dışı doğmasına izin mi vereceksin?
Bütün bunların hepsini Leyla söyleseydi ona hak verirdim. Sen haksızsın demiyorum. Haklısın. Firuze, orada 17 yıl kocasını beklemiş bir kadın var. Ayrıca o kadar yıl annesini babasını bir arada görmemiş de bir çocuk var. Baba sevgisi görmemiş bir çocuk.
Ne demek istiyorsun? Leyla'dan boşanmayacak mısın?
Yanlış zamanlama Firuze. Yanlış zamanlama.
Söyledim Dumrul. Tamam, geliyorum.
Ne oldu? Firuze çok mu söylendi dün olanlar yüzünden?
Çok değil ama haklı. Bir an evvel Leyla'dan boşanmamı istiyor.
Peki ya Leyla?
O şimdilik susuyor ama onunki fırtınadan önceki sessizlik. Bekliyor. Üstelik orada bekleyen sadece o değil.
Birinin kalbini mutlaka kıracaksın.
Öyle gözüküyor. Sen ne yaptın?
Orhan'la konuştum. Sabit akşam 10 civarı sevkiyata çıkacakmış. Riva'daki hangarda.
Sen yine de dikkatli ol. Bu Orhan'a fazla güvenemeyiz.
Tuzak diyorsun.
Uzak diyorum. Uzaktan izleyeceğiz. Gereği neyse ona göre yapacağız.
Peki.
Yürü.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.